Gaz ver gaz.
Aa, şimdi
Kız kız cık cık aha.
aman.
Şimdi bana sor bir daha gelir miyim?
Nah gelirim.
Beyaz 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 beyaz.
İnekler ne içer?
Ot.
Abi sevdiğim kız beni sevmesine rağmen kolay lokma olmadığını göstermek için benimle hiç ilgilenmiyormuş gibi yaptı. Sırf beni kıskandırmak için başkasıyla evlendi. Hatta kıskançlıktan çatlatmak için iki tane çocuk yaptı,
Ne alaka Samet?
artık aç.
Türkiye nerededir?
Türkiye'nin coğrafya olarak mı?
Evet abi.
Ortada.
Nerenin ortasında?
Türkiye'nin ortasında.
Denize giren çocuk masumiyetiyle seviyorum seni. Boğulacakmış gibiyim be. Serhoş mame sikranım ele. İnce
Abo. Abi ağlamak istiyorum ya. Bu arada bits bits geliyor bir sürü, o yüzden durdurdum şu an arkadaşlar. Kick the Clutch 500 bits göndermiş. Kick the Clutch çok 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 teşekkür ediyorum desteğin için. Üst üste gelince evet, Kick the Clutch 1000 bits daha konuşamadım. 1000 bits daha göndermiş. Çok teşekkür ediyorum desteğin için Kick. Sana buradan kalp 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 yollamak istiyorum. 5000 bit rozeti kazanmışsın bu arada. Çok teşekkür ediyorum. Maaşlar yatan inşimi helal olsun sana Kick. Harbiden helal olsun ya. Çok teşekkür ediyorum. Ay. Birazdan bitince video kalanları da okuyacağım arkadaşlar. Çok sağ ol Kik. Bence çok yaratıcı bu arada. Deniz yapılır bu arada bu olay. Hangi olay ya?
Şu anda yanınızda bulunan İpek Yıldırım isimli hanımefendiyi kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Son pişmanlık ne yarar? Her şeyin bedeli var.
Gerçekten güzel
Abo, bunu hatırlıyorum ama şimdi mi izlenir ya İnşaat Moda? Ahmet.
bir video. İyi düşünülmüş ve kurgulanmış. Tebrik ediyorum. Video gerçekten çok yararlı. Bu konudaki bilgilerimi ve deneyimlerimi sizinle paylaşmak isterim. Sonraki bölümünüzde kullanabilirsiniz. Hazreti Adem'den gelenler artı bir yazsın, artı
Yok. Coğrafya kaderdir yemin ederim ya. Coğrafya kaderdir ya. <laughs> Allah'ım niye YouTube'da böyle bir kitle var ya? <laughs> Artı bir. Anda hayallere daldı aynen. Biz mal mıyız ya? Ne alaka? Niye mal olasınız? Sen şey misin? YouTube videosunun altına şey mi yazıyorsun? İşte Hazreti Adem soyundan gelenler artı bir yazsın mı yazıyorsun? Evet <laughs> yazıyoruz, malsınız o zaman, ne diyeyim yani, düşük zekalısınız büyük ihtimalle. <laughs> Evet yazıyoruz, sen yazmıyor. B'nin annesi şeyde yazıyor musunuz? Bize mal <laughs> sensin. Şey falan da yazıyor musunuz? İşte profilimdeki son fotoğraf yüzünden babam beni evden tekmeleyerek fırlattı falan. Seni izliyoruz. İyi o zaman, daha mal değil misin? Vizyonluymuşsun. Daha beteri de olabilirmiş. Bizim çok zeki... <laughs> Ne? Evet. Özür Şükrü. Canım chatim, sizi çok seviyorum. Özür dilerim. Mal değilsiniz. Hazreti Adem soyundan gelenler artı bir yazsın diye videoların altına. <laughs> Ayıp et. Ya ne ayıp ettin? Mantıklı bir şey mi? Allah aşkına videoların altına Hazreti şey soyundan gelen artı bir yazsın yazmak lan. Konuyla ilgilenin ya. Bir de özür diletiyorlar bana. Benim asabımı bozmayın ya. Adam akıllı yorumlar yapın videoların altına. Adam akıllı yorumlar yapın da şey olsun yani. Konu ilerlesin. <laughs> Sesini yükseltme istersen bir sakin olsan. <laughs> Size çok mantıklı tavsiyeler veriyorum.
bir. Buraya Allah yazsam kaç
Tamam abla, özür dileriz. Bir daha olmasın.
Buraya Allah yazsam kaç kişi beğenir? Ne alaka? Din videolarının altına paylaşılacak bir şey mi? Al işte yorumlara bak.
Allah yazsam kaç
Eğer bir tırrek sizden 50 kuruş isterse yanına gidip ona sarılın ve kalbini okşayın. Böylece size zarar vermeyecektir.
50 kuruş versene.
Oğlum post doğruymuş lan. Telefonum nerede amına?
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
H2O nedir? H2O bir yemek ismi değil mi?
Bra.
Salata.
<laughs> Şöyle diyor. Yani yaklaştı.
Tam öyle değil. Kebap mı?
Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı?
Gelmesinler.
Gelmesinler.
We've come here for 5 and it's
İstanbul'a
Ya çok iyi. Gelmesinler.
our first time and it's absolutely amazing.
15 Ocak'ta kar geliyor.
Fantastic.
Ama onun öncesinde
The spice market,
yarından itibaren İstanbul'da yağmur yağacak.
unbelievable.
Ay ya çok iyi bu adam ya.
Bizim neyimiz var pardon?
<laughs> Oğlum kabus gibi lan. Ekse ne yapıyorsun? Мамулечка, я на Яине, после Яины перезвоню к тебе. Я на Яине, после Яина перезвоню к тебе. Хорошо, все, я тебя люблю, пока-пока. <laughs> Ekse ne yapıyorsun? Anamıza sövme. <laughs> Abla nece konuştum, Rusça konuştum arkadaşlar. <laughs> Anna Deniz büyü yapıyor. Her şey prim için diyor ya. Aynen. Seni kem göz. Ya yayını mı mahvettin ya? Suyu <laughs> üzerime döktüm ya. Allah belanı vermesin senin ya. <laughs> Her şey prim için dedi ya. <laughs> Ya ben nefret ederim lekelerden ya. Gülmeyin. Allah Allah. Neyse belli olmuş. Öne geldim. Şu an belli oluyor mu? Salak çocuk ya. Geldi geldi burada bana laf atacağını üzerime su döktürdü bana ya. Sana cevap yetiştirdim diye su döktüm üzerime. Evet mi? Çok daha kötü şeyler olabilirdi. <laughs> Dansa bak ya. Çok seviyorum böyle çocukların Arizona kertenkelesi dansını. Hiç estetik durmuyor ama bir havası var.
Bisiklet sürmeye inelim aşağı.
Aşkım bir tane bisikletimiz var.
Olsun, arkama binersin.
Olmaz öyle.
Olur Betül.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu
Beterin beteri var gördüğünüz gibi. Ne oluyor lan, savaşa mı gidiyor kadın? <laughs> Kadını savaşa mı götürüyorlar? O ne öyle? <laughs> Harbiden. Öyle tam maganda gibi. <laughs> Biraz sakin ya, biraz şey ya. <laughs> Ay, Üçüncü Dünya Savaşı. Alfa kadın. <laughs> Metin iki klan kadın.
Niye kafamızı eğelim? Biz dik baş yürüyoruz ya.
Abi ne zaman bırakacaksınız? Evi parke dökeceğiz o benim.
<laughs> Yok artık.
Şu ellerimin haline bak haline. Mutlu musun? Mutlu musun? Nasıl gideceğim ben bu ellerle okula? Millet jiletçi diyor bana, jiletçi. Seni gebertirim çocuk bundan sonra. Her şey karşılıklı. Ben de sana vuracağım.
<laughs> Oha manyak ya. Benimki gene iyi, manyağa bak. <laughs> Jiletçi. <laughs> Ulti attı.
Bu dünya bana kalacak. Allah'la beraber. Neden? Çünkü kardeş sevilecek bir insanım ben.
Evet.
Sevilecek bir insanım.
Evet.
Safında teki.
Aga be, yazık. Ne kadar ortak kaderi paylaşıyoruz ya. Ama sen safın tekisin, ben saf olduğunu zannedilen bir insanım. Farkımız o. Şaka. Gerçekten sosyal medya konusunda bayağı safım. <laughs> Tamam ekse tamam evet safım evet tamam safım Allah Allah sosyal medya konusunda saf olabilirim ne yapabilirim? Üf, anlamıyorum bazı şeyleri ne yapayım? Anlamak zorunda mıyım? Yok neymiş sağa sol yatırıyor musun? Ne bileyim ben yani. Olmayabilirsin. Hani bu konu Allah katına çıktığımda da kimse bana şey demeyecek. Sola yatırmayı da bilmiyordun sen. Tekrardan in bir imtihanın daha var bakayım sana demeyecek kimse yani. Bu information benim hiç işime yaramayacak yani hiçbir zaman. O yüzden kimse boş yapmasın. Hani <laughs> ya derse ne diyecek aynen ama sen sosyal medya dilini tam çözemedin in bakayım aşağı tekrardan ne işin var senin burada mı diyecek bana. <laughs> Aynen. Deniz hayatım boyunca bu ne şu ne ya chat bu ne bana biri şunu açıklasın diye yaşayıp gittin yani ne yaptın başka onun dışında git aşağı tekrardan diyecektim bana. Abo. Abo. <laughs> Abi gitti.
Oh my God. Bu nasıl domates çorbası böyle?
Abo.
Ay.
Yemin ediyorum bak içimden böyleyim ya. Gülmek zorunda olduğum için gülüyorum ya. Acı. Aa, bilgisayarın yeni bir özelliğini keşfettim. Şöyle yapıp sesi arttırabiliyorum abi. Dokunmatik. Aha çok iyi. Ben bunu çok sevdim. Nasıl başlatıyorum buradan? Aa buradan. Aa, hiç ses çıkarmadan yayın yapacağım bundan sonra arkadaşlar. Size bir şey diyeyim, bundan sonra sessiz yayın. Normalde şu düğmeye basıyordum ya. Dur da çalışmadı. Dur lan. Şöyle çalışıyordu ya. Şimdi şöyle çalışacak.
Böyle
Yayının kalitesi gelişti. Sağ olun. <laughs> Yayının kalitesi arttı.
ekmek almaya gidiyorsun. Yolda yürüyorsun.
Hiç ses yok, farkındasınız değil mi?
Bir şeyler düşünüyorsun
Bak sesi arttırıyorum, kısıyorum. Hiç farkında bile değilsiniz. Bir de şuraya kamerayı koysam zaten olacaklar tamamen sihirbaz eliyle yapılmış gibi. Büyük devrim. Yani devrim buraya tam uyacak bir şey olmadı ama olsun.
falan. Herifin teki yanından geçiyor ve şey diyor böyle.
Alaram.
Neden sen benim yalıyın?
Teknolojimi hemen kullanıp durdurdum ve ne diyor ya bunlar? Abla niye böyle bir şey diyor? İğrenç ya.
Evde kılsın. Namaz evde kılsın.
Olmaz, cami Allah'ın kapısı.
Ya tamamen kapanmayacak ki.
Orası Allah'ın evi.
Tamamen kapanmayacak. Geçici bir süre. Tedbir amaçlı olacak.
Abi kadın doğru söylüyor.
Abi kadın doğru söylüyor.
Sizce maske takmayanlara ne ceza verilmeli? İdam.
Ebelik amı.
Dayanmam lazım. Dayanmam lazım. Sabra ihtiyacım var. Sabır duası.
Alkol kullanıyor musun?
Hayatta alkol kullanmam ben. Beş vakit namazdayım ben. Hayatta alkol sigara içmem.
Bu ne ya? Aa, ne olmuş? Aa. Ay yazık ya. Ne olmuş ki acaba?
Ne yapıyorsun? Durmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım.
Bitmediniz amına.
Baksınlar. Çünkü maalesef ve maalesef. Ya. Ya ben daha geçen yayın dedim ki beni tanıyan insanlarsınız. Yayınlarda abuk subuk görüntüler çıkmış ve bunların çarpıtılması çok kolay. Çarpıtılacak görüntüleri kalkıp klip almayın dedim. Al işte gelen videoya bak. Bu videoyu paylaşmayın dedim. Maalesef yargılamayı çok seven. Durdurma artık diyen mühendisi banlayalım. Toplumuz yargılamada sevgisizlik oluşturuyor insanların kendilerine.
Ya gerçekten mal bunlar ya. Allah bir beyin vermiş. Bunu da kullanın. İşinize yarayacak. Siz ne yapmışsınız? Almışsınız o beyni kenara koymuşsunuz. Diye kendi halinizde takılıyorsunuz ya. Sinirleniyorum.
Diyor ki bu ilişkiye değer vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Ya ne yap?
Kral Eray. Bir şeyler söylemek ister misin?
Bugün Ferit abi sahaya gömeceğim.
Oy. Ferit abi. Ferit abi.
Neydi gol?
Eray ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Seni sahaya gömecekmiş.
Ne oluyor lan?
Eray! Gel buraya gel. Ne dedin sen yayına? Beni sahaya mı gömeceksin?
Dedim ki Ferit abi için inşallah beni alır takıma dedim. Sor. Demedim mi kanka? Ben seninle oynamak istiyorum.
Niye burada sahaya
Ben öyle bir şey demedim. Bana yalan söylüyorlar, aramızı bozuyorlar bizim.
Bunları terbiyeye davet eder Terbiyeli yani bu adabı öğrenmemişler.
Nasıl yapılır aynen.
Estağfurullah. Alçak! Puş!
Tarla size de yeter, bize de. Korktun değil mi? Korktun. Neden korkacağım arkadaşım? Sen de çocuksun, ben de çocuğum.
Ama sen bir orospu.
Aa. Aa, yanlış videoya geçtim yanlışlıkla. Yeni teknolojiyi yanlış kullandım arkadaşlar. Nasıl geri döneceğim?
Korktun. Neden korkacağım arkadaşım? Sen de çocuksun, ben de çocuğum.
Yeni
Ama sen bir orospu çocuğusun.
Aa, ama yine aynı yerden başlattım. Ne oluyor? Yo.
Selamın aleyküm. Dedik başımıza geldi ne işler gençler. Ortalık karışık, değişmem hiçbir şeye bu
Yani çok ısrarda Ya hiç atmayın arkadaşlar. Arkadaşlar biz adamları
Abi bu nasıl bir video? Bu nasıl bir video ya? Nasıl videolar seçiyoruz biz?
Ne demek istediğini anlıyorsunuz. Yok. Yok.
Hamit senin.